Arkadaşlar yerinizi alın. Bu olayı bildiniz, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum. Bazılarınız %100 biliyordur. Gerçekten ve gerçekten bu Türkçesi. Ben bunu Türkçe altyazı yapmış birisi, o yüzden buldum. Bunun aslında 40 dakikalık falan bir belgeseli var yani. Arkadaşlar kan donduran bir olay. Bak beraber izleyelim. Hiçbir yere ayrılmayın. Yani alın çayınızı, neyinizi içiyorsanız, yiyorsanız. Gerçekten inanılmaz bir olay ya. Ben bunu bir defa izledim Netflix'te. Kanımı, yani yıllardır işin içerisindeyim, görmediğimiz kalmadı. Böylesini görmedim şahsen. Yani bir annenin kendi öz çocuğunun kafasını kesmesini gördüm. Bir insanların sebepsiz bir şekilde bir sürü insanlara sıkıp öldürmesini gördüm.
Pieces in about 5 minutes.
Elimde tutarken memur bey bana yardım et deyip de hayatını kaybeden, son nefesini veren insanlar oldu falan. Gördüm, gördüm, gördüm bayağı şeyler. Ama bu şerefsiz var Türkiye'de var. Bak izleyin. Gel beraber izleyelim arkadaşlar. Hadi başlayalım.
If there's going to be two of us.
Hepinizin kanı donacak. Korkunç bir şey yok burada arkadaşlar. Sadece hikaye olarak yani bu adamın yaptığı. İzleyin.
Merhabalar, ben Onurcan Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün Amerika'nın en 2010 yılında bir arkadaş aracılığıyla Facebook üzerinden
Bir dakika şuraya alayım da. Ha şöyle.
Chris ve Shannon 2010 yılında bir arkadaş aracılığıyla Facebook üzerinden tanışmışlardı. İkili birbirlerine anında tutuldular. Chris Watts, Shannon'ın hayatına öyle bir zamanda girmişti ki tam kadının kötü zamanlarıydı. O kötü zamanlarında Chris, Shannon için yeni bir umut gibiydi. Bu yüzden tanıştıktan sonra Shannon hayatının aşkını bulduğunu söylüyordu. İkili çok fazla beklemeden de 2012 yılında evlenerek mutluluğa ilk adımlarını attılar. Arka arkaya iki kız çocukları da oldu.
He is amazing. And I can't tell you how wonderful he is.
Shannon işi gereği çok fazla arkadaşı vardı. Zaten sosyal medyayı aktif kullandığı için de arkadaş sayısı bir hayli fazlaydı. Hayatının her anını insanlarla paylaşmayı seven birisiydi. Level adlı bir şirkette pazarlama temsilcisiydi. Chris ise Anadarko Petroleum adlı bir petrol firmasında çalışıyordu. İkilinin 2013'te Bella ismini koydukları çok tatlı bir kızları doğdu. 2015'te ise Celeste isminde ikinci kızları doğdu.
Çocukların da aileye katılmasıyla mutlulukları daha da arttı. Komşular tarafından ne kadar güzel bir aile diye biliniyordu. Colorado'da yaşayan Watts ailesi etrafına da mutluluk saçıyordu.
One thing led to another, and 8 years later, we have two kids. We live in Colorado, and he's the best thing that has ever happened to me.
2018 yılına doğru yaklaşırken ilişkilerinde bazı yolunda gitmeyen şeyler oluşmaya başladı.
Çok manyak bir şey bu ya.
İkili birbirlerini seviyordu ama artık anlaşamıyorlardı. Evliliklerini kurtarmak adına bir çocuk daha yapmayı planladılar. Shanann 2018 yılında bir erkek çocuğa hamile kaldı bu kez. Bu mutlu haberi de eşi Chris'e bir sürprizle açıkladı. Chris haberi duyunca tabii ki çok mutlu oldu. Aile o kadar heyecanlıydı ki doğacak çocuğa isim bile düşündüler. Eğer doğabilseydi adı Nico Lee Watts olacaktı.
We did it again. <laughs> I like that shirt. Really?
Really?
Hamile olduklarını söylüyor herhalde.
Hem Amerika'nın hem de dünyanın gözünün üstünde olduğu davanın oluşacağı Ağustos ayına gelindi. Shanann işi gereği bazen seyahatler yapıyordu. Son seyahati Arizona'ya olmuştu. 13 Ağustos'ta gece 01.48'de seyahatinden yeniden Colorado'ya döndü. Shanann iş seyahatindeyken evde çocuklara da Chris Watts bakıyordu. Kadın seyahatten dönünce en yakın arkadaşı Nicole Atkinson onu eve bıraktı. Shanann o gece kapıdan içeriye canlı bir şekilde
Arkadaşlar şu evi görüyor musunuz? Türkiye'de mesela çok zengin olman gerekiyor değil mi? O ya olduğu yerde herhalde 200-250 bin dolar yani bu. Böyle bir ev. Yani gerçekten Türkiye ortamına göre bayağı ucuz oluyor.
girmişti. Sabah olduğunda hamileliğiyle ilgili doktor randevusu vardı. Arkadaşı Nicole de doktorun ne söyleyeceğini merak ediyordu. Bu yüzden sabah Shannon'e doktorun ne söylediğini öğrenmek için mesaj attı ama cevap alamadı.
Hızlandırmayacağım arkadaşlar. Böyle okuyun, izleyin ya. Allah'ım yarabbim. Lütfen izleyelim.
Biraz sonra meraklanıp aradığında ise yine cevap alamadı. Ayrıca Shanann bir de iş toplantısını kaçırıyordu. Nicole telaş içinde aramasına rağmen arkadaşına bir türlü ulaşamadı. Saat 12 gibi de artık evine gitmeye karar verdi. Fakat evde hiç kimse yoktu. İçeride sanki bir ölüm sessizliği vardı. Nicole bu kez de Chris'i arayarak bilgi almak istedi. Kendisine durumu anlattığında adamda garip bir rahatlık vardı. Sanki başkasının ailesi ortada yoktu.
Nicole sakin bir
Herifin karısı, çoluk çocuğu ortada yok. İki tane çocuğu ve karısı kayıplarda. Arkadaşı soruyor nerede diyor işte kıza karın nerede falan. Çoluk çocuğun. Aa bilmiyorum falan diyor yani. Böyle konuşuyor herif. Ya
şekilde cevap verip kendisini beklemesini söyledi. Ama Nicole dayanamadı ve Frederick polis karakolunu arayarak ihbarda bulundu.
Hi, Cece. My name's Nicole, and I'm calling because I'm concerned about a friend of mine. I dropped her off at her house at 2 in the morning last night, and she's pregnant. And I haven't been able to get a hold of her this morning, and I've gone to her house, and her car's there, and stuff like that, but she won't
kadına ne oldu, çocuklara ne oldu hepsini şimdi göreceksiniz arkadaşlar. İzleyin.
answer the door. She won't answer phone calls. She won't answer text messages. And I'm just really, really concerned. And she had a doctor's appointment this morning, and she didn't go to it. And I don't know what to do. I've called him and talked to him, and he said that she went on a play date with her other two daughters. But, like, if she went on a play date, they're both in car seats. Why would she not take her car?
Şimdi iş adli bir vakaya doğru gidiyordu. Polis geldiğinde etrafta bir şeyler göremediler. Kapı kapalı olduğu için eve de giremiyorlardı. Tam o sırada Chris de gelmişti. Polis kendisine evi arayıp arayamayacaklarını sordu. Chris'in tavırları çok rahattı. Polislere evi aramaları için müsaade etti. Chris ve polisler evde Shanann ve çocuklarla ilgili detaylar arıyorlardı. Polisler
Ya abicim senin hamile kadını, karın, iki çocuğun kayıp. Polis eve gelmiş. Ya ben ortalığı dağıtırdım ya. Adam rahat. Ha buyurun gelin bakın. Yok nerede bilmiyorum. Böyle.
evde arama yaparlarken Chris'e nerede olabileceklerini soruyordu. Chris'e göre çocuklarla beraber belki bir park gibi bir yere gitmiş olabileceğini aktardı.
Bu polisin bodycam'i.
Ama Shannon'ın arabası garajdaydı. Üstelik telefonu, çantası ve evlilik yüzüğü de evdeydi. Aynı gün yani 13
Türklükle alakası yok. İnsanoğlu aynı insan her yerde aynı.
Ağustos'ta saatler ilerledikçe gözler Watts ailesinin evine çevriliyordu. Polisler de bir yandan köpeklerle evin etrafında araştırma yapıyordu. O gün TV ekranlarına çıkan Chris Watts, eşi Shannon'e her neredeyse dönmesi için yalvarıyordu.
It wasn't like an argument. We had an emotional conversation, but I'll leave it at that. But I just want them back. <laughs>
Bak ne diyor? Herif ne diyor? Diyor ki sadece bir tartışma yaşadık falan filan diyor. Kızmış olabilir o yüzden belki terk etti beni falan. Eve geri gelmesini istiyorum diyor.
I just want them to come back. Shanann, Bella, Celeste, if you're out there, just come back. Like, if somebody has her, just please bring her back. I need to see everybody.
Saatler ilerliyor ve Chris polisler tarafından daha da araştırılmaya başlanıyor. İş yerinde yapılan araştırmaya göre Chris'in bir iş arkadaşıyla aşk yaşadığı öğreniliyor. Nicole Kissinger ismindeki kadınla bir süredir aşk yaşadığı ve eşi Shannon'den ayrılmak istediği öğreniliyor.
Bu da manitası.
Ama eşinin hamileliği yüzünden ayrılamadığı ortaya çıkıyor. Nicole ile birlikte olabilmesinin önünde engel olarak ailesi bulunuyor. Polisler çok önemli bilgilere ulaşmış oluyor. Ayrıca bir komşusu evinin güvenlik kamerasında o gece Chris Watts'ın kamyonet tipi aracıyla bir yere gidip sonra garaja geri döndüğünü fark ediyor. Bu durumu da hemen polislere bilgi verdi. Komşunun evinde bu görüntüler izlenirken Chris de orada birlikte izledi. Görüntülerden haberi olunca da tedirgin hareketler yapmaya başladı.
İşte böyle. Arkadaşlar ben olay yeri inceleme dedektifliği yaptım. Biliyorsunuz. Her zaman bir şey geride bırakıyorsunuz olay yerinde ve aynı zamanda her zaman olay yerinden bir şey alıp kendinize götürüyorsunuz. Her zaman.
Komşuları ciddi ciddi Chris'ten şüphelendiklerini polise bildirdiler. Bunun üzerine olaya direkt dahil olan FBI 14 Ağustos'ta adamı sorguya aldı. Saatler süren sorguda uzman dedektif Chris'in cevaplarından şüphelenince bir gün sonra yalan makinesine bağlanmak için yeniden gelmesini söyledi. Chris Watts da 15 Ağustos'ta tereddütsüz bir şekilde geri geldi.
Bu yalan makinesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yalan söyleme makinesi var ya, polygraph.
Yalan makinesi testinde konuyla ilgili uzman Chris Watts'ın yalan söylediğini anladı ve odaya tekrar dedektifi çağırdı. Chris, eşi ve çocuklarının başına ne geldiğini bilmediğini, onları öldürmediğini söylemişti. Ama hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Şimdi kendi ağzından itiraf etmesi gerekiyordu. İçeriye yeniden giren dedektif ona her şeyin bittiğini, artık itiraf etme aşamasında olduğunu söyledi. Chris kısa bir süre daha itiraz etse de babasının getirilmesini yalnızca ona anlatacağını söyledi. Babası geldiğinde Chris eşi Shannon'ı öldürdüğünü itiraf etti. Ama öldürme sebebi olarak Shannon'ın kızlarını boğması olarak anlattı. Yani Chris eşinin çocukları öldürdüğünü iddia etti. Bu durumla karşılaşınca bir sinir krizi geçirerek kendisinin de
Oo, bak bak.
Eşim iki tane çocuğumu öldürdü. Ben de çocuklarımı öldürdü diye onu öldürdüm muhabbeti yapıyor.
Shannon'ı öldürdüğünü söyledi.
Oha.
Artık Chris Watts için her şey bitmişti. Şimdi sırada cesetlerin yerini söylemek vardı. Cesetleri götürüp çalıştığı yerdeki benzin tanklarına attığını anlattı. Eşi Shannon'ı ise oraya yakın bir yere gömdüğünü. Chris Watts eşi Shannon'ı öldürme suçundan tutuklanarak hapishaneye gönderildi. Bu arada Amerikan halkı da ikiye bölündü. Bazıları Chris'in suçsuz olduğunu düşünüyor, bazıları ise tamamıyla yalan söylediğini, aileyi komple onun öldürdüğünü düşünüyorlardı. Mahkeme başlamış, Chris
Ben bunu sadece vücut diline baktığım zaman, ben bunu şeyini izledim. Sadece davranış şeklinde baktığım zaman ikiye bölünmeye hiçbir gerek yok yani. Davranış şekli öyle bir şey ki yani görebiliyorsun yani bu olay bunda yani.
idamla yargılanıyordu. Çocuklar bir süre petrol
Neden? Videonun en sonunda nedenini söyleyeceğiz size.
içinde kaldığından dolayı üzerlerinden bazı testler yapılamadı. Bu durumda tek bakılacak şey Chris'in söyledikleri olacaktı. Chris Watts bir anda eğer üzerindeki idam cezası kaldırılırsa itiraflarda bulunacağını söyledi. 6 Kasım 2018'de mahkemede tek tek olanları anlattı. Tüm aileyi kendisi öldürmüştü. Anlaşma üzerine idam cezasından kurtulan Chris tam 3 kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
3 kez.
Hamileliğin yasa dışı sonlandırılmasından dolayı 48 yıl, 12 yaşının altındaki bir çocuğu öldürme suçundan 2 ömür boyu hapis ve cesede müdahale suçundan 36 yıl daha hapis cezasına çarptırıldı.
Yani bu adam bitti yani. Şu an benim yaşımda bir adam orada. Bitti. Artık hiçbir zaman hapishane dışında yani hapis içinde ölecek. Hapis içinde ölecek. Yani kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde çıkamayacak.
2019 Şubat'ta mahkemede itiraf ettiği gibi ailesini nasıl öldürdüğünü ilk kez kamuoyuyla da paylaştı.
Arkadaşlar bir dakika dinleyelim, ben biliyorum da.
5 saat süren röportajda her ayrıntıyı saniyesi saniyesine anlattı. Çok ağır bir röportaj. Kendim izlerken de çok üzüldüm.
Şuraya geçeyim. Arkadaşlar ailesini öldürmesinin sebebini ben size söylüyorum. Ne yaptı? Bu bir tane iş yerinde, bu şişko bir adamdı aslında. Şimdi ince görüyorsunuz, fit bir şey. Şişkoydu, evlenirken şişkoydu. İş yerinde bir tane kadınla tanışıyor. Bu kadın da çok fit bir kadın. O kadın fit olduğu için başlıyor bu kadınla, yani bu kadınla araları var işte, bir şeyler yapmaya başlıyorlar. Eşini aldatıyor. Ondan sonra bu kendisi de fit olmaya başlıyor.
Anladın mı? Ahmet Canax. <laughs> Teşekkürler canım. Kendisi fit olmaya başlıyor. Bu kadınla işte ilişkileri falan devam ediyor. Ne oluyor bundan dolayı? Kendi karısıyla hiç ilgilenmiyor. Çünkü başka bir kadına artık aşık. Bu kadın da o kadar fit, güzel bir kadın. Bu da ona layık olmaya çalışıyor biliyorsun. Onunla bir hayat istiyor ama o hayatı elde edemiyor. Çünkü evde bir tane kadını, hamile bir karısı pardon ve iki tane çocuğu var. Ondan dolayı ne yaparım ne ederim, ben bu hayatı istemiyorum. Ben şu hayatı istiyorum oldu bunda. Kendisi bunları itiraf eden kendisi. Ben bu kızla beraber olmak. O kız da bu arada şey yani hiç evli değil, çoluk çocuğu yok, fit, başarılı, paralı, normal bir kadın. Ben bu hayatı istemiyorum. Ayrılmak istese şimdi eşinden, boşanmak istese, boşandığı zaman 3 tane çocuğu olacak. Yine o muhabbet yani özgür değil. Sürekli evinde yani sürekli çocuklarıyla şey yapmak, takılmak zorunda. Ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar boşandığınız zaman çoluk çocuğun falan varsa boşanıyorsun ya ki yani normal bir şey. Burada child support diyor, çocuğa destek amaçlı maaşının bir kısmı o kadına gidiyor. Yani örnek veriyorum, çocuklar kadındaysa ayrıldığın zaman maaşının bir kısmı o kadına gidiyor. Mesela örnek veriyorum, ayda 5000 dolar para yapıyorum. 3 tane çocuğum varsa onun en az 2000 doları çocuklara gider. Kadına verir yani hakim. O kadının banka hesabına direkt benim banka hesabımdan geçer. Ve aynı zamanda mahkemede işte boşanmalar, işte evinin yarısını ona veriyorsun. Paran maran neyin varsa yani anlayacağın çok berbat oluyor. Bu adam ne yapıyor? Bir nevi geçmişini silmeye çalışıyor. Yeni bir tane kadın bulmuş. Kadına inanılmaz aşık bir şey. Kadına aşık olmuş. Geçmişini silmeye çalışıyor. Ne yapacağız? Boşanma, ayrılmayı yaptığımız zaman çok kalabalık olacak. Paramı elimden alacaklar bilmem ne falan filan. En kolayı ne? Ben alayım bu karıyı, çoluk çocuğu öldüreyim. Hatta kadına hiç dokunmuyordu bile bak evinde. O kadar zaman beraber aylarca yani hiçbir şekilde seks falan yapmamışlar. Kadın arkadaşına sürekli şikayet ediyor. Bana artık dokunmuyor bile. Diyor ben yalvarıyorum diyor, hiç dokunmuyor bile. Ne oldu buna bilemiyorum falan filan diyor yani. Ve kadının mesajlarını oku, içiniz parçalanır arkadaşlar. Kadın yani bir nevi yalvarıyor, evliliğini kurtarmaya çalışıyor. Arkadaşıyla falan konuşuyor. Hiçbir şekilde ilerlemiyor. Bu herif bir tane kadınla takılıyor. Fit mit bilmem ne falan. Hayatını yani tamamıyla çoluk çocuğun her şeyi geride bırakıyor. Anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum derken şu şekilde anlayabiliyorum arkadaşlar. Tamam ulan gittin başka bir tane kadına aşık oldun. Anlayabiliyorum. Gönüldür oldu falan. Çok kötü bir durum. Ama yani eğer sen birisiyle evliysen, çoluk çocuk yapmışsan Evde seni bekleyen çoluk çocuk var. Anladınız mı? Evde yani seni bekleyen çoluk çocuk falan var. Bunlara sahip çıkmalısın. Bunlar senin sorumluluğun artık. Bunlar araba değil, eşya değil. Ne yaptı? Bu sorumlulukla karşı karşıya kalmak istemedi. Gitti karısını evde öldürdü. İlk öldürdüğü kişi karısıydı. Karısını boğarak öldürdü. Çocuklar yatıyordu. Karısını boğarak öldürdükten sonra herhalde evet karısını ilk başta öldürdü. Öldürdükten sonra gidiyor çocuklarını alıyor öldürmeden. Karıyı sarıyor, battaniye bir şeye sarıyor. Arabanın arkasına atıyor. Çocukları da arabaya koyuyor canlı canlı. Anladınız mı? Gidiyor bu şu yere bir bakayım neredeydi? Şurası mı? Gösterdi herhalde ekranda. Bir görsek. Ha şurası. Şuraya gidiyor arkadaşlar. Bunlar ne biliyor musunuz? Çok büyük yani böyle 100 metre neyse yani 150 metre falan yükseklikte böyle büyük bidonlar bunlar. İçerisinde buğday muğday su falan bir şeyler tutuyorlar. Gidiyor burada çalışıyor herif. İki tane çocuğu ölmüş değil, canlı canlı çocuk. Silo değil mi? Evet. Oraya gidiyorlar. Karısını çıkartıyor, içine atıyor bidonun. Yani o yüksekten suyun içine atıyor. Ondan sonra çocuklarını getiriyor. İki tane çocuğu, kızını. Karısı, hayır, karısını öldürmüş arkadaşlar. Karısını öldürdü, battaniye falan sardı. İki tane çocuğu halen canlı. Götürüyor. İlk başta karıyı atıyor aşağı. Tepeden böyle içeri aşağıya atıyor suyun içine artık neyse. Petrol neyse artık onun için, evet petrol. Sıvı bir şey artık neydi unuttum baya. Atıyor. Ondan sonra çocuklara sıra geliyor. Adam her şeyi ortadan kaldırmaya çalışıyor ya. Alıyor çocuğu atacak ve bunu ifadesinde söylüyor. Çocuk diyor ki tam atmadan önce "Daddy no" diyor. Yani baba hayır diyor çocuk. Küçük kızı yani. Atıyor çocuğu içine. Ondan sonra ötekisini de atıyor. İkisini de atıyor çocuğu içerisine. Gidiyor. Çocuklar tabii ölüyor orada attığı için. Ondan sonra o kızla da takılmaya devam ediyor. Polisler falan geliyor. Nerede? O işte karım gitti falan. Nerede bilmiyorum, bir tartışmamız olmuştu. Eve lütfen geri gelsin melsin muhabbeti. Yani. Bu olay gerçek oldu. Kan dondurucu yani. Ben o kadar cinayet falan gördüm arkadaşlar.
Bak gerçekten o kadar cinayet gördüm arkadaşlar. Yıllarca polislikte. Yani şöyle düşünüyorum, o çatışma olaylarını düşünüyorum. Milletin neler neler yaptığını düşünüyorum. Az mı gördüm ya? Üzerinde 50 tane mermi olan, mermi girmiş kişileri gördüm. Memur bey bana yardım edin, ölmek istemiyorum deyip de hayatını kaybedenleri gördüm. Çok kötü şeyler gördüm. Yani insanların hayatlarının bir saniyede neler neler olduğunu falan gördüm. Ama yani bu farklı bir şey arkadaşlar. Hani bir çete gider ötekisini öldürür. Bir şey, bunlar kötü şeyler ama yani anlık şeyler ya. Bu adam yani gitti planladı bunu. Planladıktan sonra yani <laughs> ya planladı. Ondan sonra gitti iki tane çocuk ya, küçücük çocuğu bile kendi çocuğu bile yani. Ulan bir de kendi öz çocuğu. Bunu yaptı herif yani. Bunu dedim bir siz görün. Bunun ismi Chris Watts aslında. Bak belgeseli diyelim. Bakalım Türkçesi var mı? Yoktur herhalde. Bunlar hep İngilizce, o yüzden şey yapmıyorum. Bu da şey. Bu uzun şey. Bir de siz <clears throat> bak daha baktım bir belgesel var mı yok mu diye. Yok işte. Neyse arkadaşlar, yani bu biraz <laughs>